It looks like you lost another one.
Deme o zaman hiçbir zaman deneme, arkamızda gelecekleri söyleme, gelecek olanın günahı hiçbir zaman bok kendine hiçbir zaman deme. Gözü kötü olanı hiçbir zaman olmadan gökyüzü batmak üzere git buradan. Demek istediğimi anla o zaman beni hiç sorgulama. Demek hiçbir zaman olmamasıymış, kendi kafana vurmasıymış, gelecek olanın günahkar halinde benim her zaman susturmasıymış. Benim gibi olacakların hiçbir zaman kendi kafama göre bulmadım. Bedelini ağır ödeyeceksin demiştim sana, neden bunları sormadın? İhanetle bataklıkların kendi yıldızında hep buluşmaları. Kendi kafasında bunu bilmek hiçbir zaman kolay değil, ağır olmalı. Gelin gelecek hiçbir zaman olmadan denemeyin beni, asla denemeyin. Gelecek olanın karşısında yıldızları her zaman hiçbir zaman yenilemeyin. Kendi kafanıza göre konuşun, hareket edin, bunu denemeyin. Hiçbir zaman denemeden beyninizi kullanın, geliştirin derim. Kendi kafanıza göre yazdığınız bedelinizi ağır ödeyeceksiniz. Gelecek olanın arkasında sormadan benim gibi çekmeyin gitmeyin derim. Son halimi yazdım masada oturdum kendi kafama göre ortafta. Hiçbir zaman olmadan etrafta verdim selamımı. Aklımda gelecek olanın ton arkasında olmayanların, rüyamızda olacakların her kendi kafasına göre olanın. Rüyamda olacakların hiçbir zaman simgesi kalmadı. Ne demek hiçbir zaman olmasıymış, bu benim asla duymamıymış. Bizim gibi olmayanların sonu hiçbir zaman ağır kalmasıymış. Dedim sana olmak hiç.